Merhabalar sevgili dinleyiciler. Bu bölümde rutin hayatın sessizliğinde beklenmedik olayların insan ruhunu nasıl etkileyebileceğini anlatan olağanüstü bir gece hikayesiyle sizlerleyiz. Şehir geceye gömülmüş, sokaklar sessiz, her adımda yalnızca gölgeler var. Ama bir tesadüfi karşılaşma sıradan bir yürüyüşü derin bir içsel yolculuğa dönüştürüyor. Konuşmalar, sessizlik ve itiraflar, geçmişin hatıralarını ve kayıpları gündeme getiriyor. Gecenin her detayı farkındalık ve merak uyandırıyor. Bu olağanüstü gece, sıradan anların bile gizli mucizeler taşıyabileceğini gösteriyor. Hazır olun. Kalbinizde ve zihninizde unutulmaz bir gece yaşanacak. Olağanüstü Bir Gece. Yazan Stefan Zweig. Seslendiren Sesli Kütüphane. Şehir geceye gömülmüştü. Sokak lambalarının soluk ışıkları taş kaldırımların üzerine düşüyor, hafifçe titreyen gölgeler yaratıyordu. Hava serin, rüzgarsa sadece uzaklardan gelen bir fısıltı gibi esiyordu. Bu sessizlik baş karakterin alıştığı rutin hayatın bir yansımasıydı. Her akşam aynı yolda yürümek, aynı köşe kafede bir fincan kahve içmek, her şey bir tekrarın içinde kayboluyordu. O gecede sıradan bir geceden farksız görünüyordu. Ama içimde farkına varamadığım bir huzursuzluk vardı. Tek düze hayat, ansızın çarpıcı bir anın beklentisini hissettirmişti bana. İnsan bazen hiçbir şey olmamasını isterken bile bir şeylerin olacağını hisseder. İşte o his kalbimi hafifçe çarpıyordu. Pencereden bakınca boş sokaklarda yalnızca gölgeler vardı. Uzakta bir köşe lambasının altında duran kedi sessiz bir bekleyiş içinde miyavladı. Hayatın bu küçük, sessiz ayrıntıları o gece bana daha önce hiç fark etmediğim bir farkındalık getirdi. Hayatın sıradanlığı içinde bile olağanüstü anlar gizliydi. Yeter ki insan gözlerini açabilsin. Hücrelerimde, yani kendi içimde geçmişe dair hatıralar uyanmaya başladı. Küçük mutluluklar, kayıplar, ilk aşklar, hepsi bir film şeridi gibi zihnimde dönüyordu. Bu sessizlik düşüncelerimi büyütüyor, kalbimde tuhaf bir titreşim yaratıyordu. O gece şehir sessizdi ama içimde bir şeylerin değişeceğini hissettim. Her adımda, her nefeste hayatın kendi ritmiyle bana mesajlar gönderdiğini fark ettim. Olağanüstü bir gecenin başlangıcı. Belki de sıradan bir gecenin içinde gizliydi.
Sokaklarda yürürken beklenmedik bir karşılaşma oldu. O an tüm alışılmış düzen bir anda sarsıldı. Karşıma çıkan kişi sıradan bir yoldan geçen biri gibi görünüyordu. Ama gözlerinde iç dünyamı okuyacakmış gibi derin bir ifade vardı. Adımlarımız birbirine yaklaştığında kalbimde bir heyecan ve merak dalgası yükseldi. Bu beklenmedik karşılaşma gecenin sıradanlığını tamamen değiştirmişti. İnsan hayatın rutininde kaybolduğunu sanırken en küçük bir tesadüfün tüm dengeleri değiştirebileceğini unutuyor. Konuşmaya başladık. Sözler basit ama etkileyiciydi. Sessizliğin ardındaki anlamı taşıyordu. Kimi zaman bir kelime bütün geçmişi hatırlatabiliyor, bir bakış yıllardır bilinmeyen sırları ortaya çıkarabiliyordu. O anda fark ettim ki bu olağanüstü gece yalnızca fiziksel bir yolculuk değil, ruhsal bir keşif de olacaktı. Her cümle, her duraksama beni kendi iç dünyama daha derinlemesine bakmaya zorladı. Sokak lambalarının altında yürürken zamanın yavaşladığını hissettim. Her adım bilinmeyen bir geleceğe doğru atılan bir adımdı. Karşımdaki kişi sessiz bir rehber gibi bana hayatın fark edilmemiş detaylarını göstermeye başladı. Olağanüstü bir gecenin habercisi bu tesadüfi karşılaşmaydı. İçimde bir çalkantı, bir merak ve hafif bir korku oluştu. Bu karşılaşma, hayatın basit akışında bile olağanüstü olayların gizlenmiş olabileceğini bana gösterdi. Karşılaşmanın ardından yalnız başıma yürümeye devam ettim. Ama adımlarım artık aynı değildi. Her nefes, her taş kaldırımı üzerimde ağırlık yapıyordu. İçimde bir fırtına vardı. Merak, korku ve heyecan birbirine karışmıştı. Geçmişim zihnimde dönmeye başladı. Hayatımın monotonluğu şimdi daha net bir şekilde fark edildi. Küçük sevinçler, unutulmuş hayaller, kaybedilen fırsatlar, hepsi gözümün önüne geldi. İnsan hayatın basit akışında kaybolduğunda olağanüstü bir olay onu kendi iç dünyasına çekebiliyordu. Düşüncelerim bir çember gibi dönüyor, her sorunun cevabı daha fazla soru yaratıyordu. Gerçekten tanıdığımı sandığım insanlar ne kadar farklı olabilir? Kendim hakkında ne kadar yanılmışım gibi sorular gecenin sessizliğinde yankılanıyordu. Her köşe, her sokak lambasının altındaki gölge bana kendi korkularımı ve arzularımı hatırlatıyordu. Olağanüstü gece dışarıda değil, içimde yaşanıyordu. Bu gecenin anlamı yaşadığım tesadüfi karşılaşmanın ötesine geçmiş, benim ruhsal bir yolculuğa başlamama neden olmuştu. Ve bir anda fark ettim. Hayat ne kadar sıradan görünürse görünsün, insanın kendi farkındalığıyla her an olağanüstü olabilirdi.
Bu gece kendi içimde yeni kapılar açıyor, geçmişle ve gelecekle yüzleşmeme neden oluyordu. Kalbim hızla çarpıyordu. Her atış bir uyarı gibi hazır ol, olağanüstü olan henüz başlamadı. Gecenin sessizliği artık korkutucu değil, büyüleyiciydi. Kendi iç dünyamda bulduğum bu çalkantı geceyi unutulmaz kılıyordu. Olağanüstü gecenin tam ortasında şehri adım adım keşfetmeye başladım. Sokaklar sessizdi. Sadece rüzgarın taşlara çarpan hafif uğultusu duyuluyordu. Yolculuk fiziksel bir yürüyüşten öteydi. Ruhumun derinliklerine doğru bir keşif gibiydi. Adımlarım taş kaldırımlardan yankılanırken her köşe bir sır taşıyordu. Eski evlerin pencerelerinden sızan ışıklar geceyi aydınlatıyor ama aynı zamanda gölgeler yaratıyordu. Bu gölgeler zihnimdeki belirsizlikleri ve gizli korkuları yansıtıyordu. Yürürken kendi içimde tartışmalar başladı. İnsan hayatını tekrar gözden geçirir mi? Geçmiş hatalarını affeder mi? Pişmanlık ve umut arasında gidip gelirken gece her sorunun cevabını bir adım öteye taşıyordu. Karşılaştığım sokaklarda bir çocuğun sessiz oyununu, yaşlı bir adamın pencere önündeki yalnızlığını gördüm. Her bir sahne hayatın küçük detaylarının ne kadar kıymetli olduğunu hatırlattı. Olağanüstü gece insanın sadece kendi hayatını değil, etrafındaki yaşamı da fark etmesine neden oluyordu. Ve sonra bir köşe lambasının altında durdum. Rüzgarın sesi kendi nefesimle birleşti. Bu sessizlik içinde gecenin bana gösterdiği olağanüstü şeyleri düşünmeye başladım. Tesadüfler, karşılaşmalar, geçmişin hatıraları ve geleceğe dair korkular. Hepsi iç içe geçmişti. Gece yolculuğu sadece bir şehir turu değil, aynı zamanda ruhsal bir keşif olmuştu. Her adımda kendimi ve dünyayı daha derinden görüyordum. Bu olağanüstü deneyim bir bakıma hayatın fark edilmemiş detaylarını ortaya çıkarmıştı. Gece ilerledikçe karşılaştığım kişiyle konuşmalar derinleşti. Sözler basit gibi görünse de ardında büyük anlamlar ve itiraflar saklıydı. Gecenin sessizliği her kelimenin etkisini arttırıyor, her duraksama ruhumda yankılanıyordu. Hayat çoğu zaman düşündüğümüzden daha karmaşıktır, dedi karşındaki kişi. Bu söz sanki yıllardır zihnimde dolaşan sorulara cevap veriyordu. Ama cevaplar tam bir açıklık sunmuyor, insanı daha fazla düşünmeye zorluyordu. İtiraflar birbirini izledi. Geçmiş hatalar, kayıplar, gizli arzular, hepsi gecenin karanlığında ortaya döküldü. İçimde bir tür hafifleme hissi oluştu. Çünkü insan sırlarını paylaştığında onların ağırlığını bir nebze olsun azaltabiliyordu. Ama sırlar sadece ağırlığı hafifletmekle kalmıyor, aynı zamanda yeni sorular da yaratıyordu.
Neyi değiştirebilirdim? Hangi adımlar farklı olmalıydı? Gecenin olağanüstü atmosferi bu sorgulamaları derinleştiriyordu. Bu konuşmalar sırasında karşımdaki kişiyle aramızda görünmez bir bağ oluştu. Sessizliğin içinde paylaşılan her his, gecenin olağanüstü doğasını güçlendiriyordu. Artık sadece fiziksel bir yolculuk değil, ruhsal bir keşif yaşıyordum. Olağanüstü gece, sırların ve itirafların birleşimiyle zirveye ulaşmıştı. Her itiraf, her sessiz bakış, insanın kendi iç dünyasına dair farkındalığını arttırıyordu. Ve ben bu gecenin bana kazandırdığı anlayışla bir adım daha ileriye gitmiştim. Kendi hayatımı ve seçimlerimi daha derinden kavramıştım. Gece yavaş yavaş sabaha dönüşmeye başladı. Ufukta beliren ilk ışık karanlığın yerini alırken şehirdeki sessizlik yerini hafif bir uğultuya bırakıyordu. Ama içimdeki sessizlik hala devam ediyordu. Gecenin olağanüstü etkisi ruhumda iz bırakmıştı. Karşılaştığım kişi artık gözlerimin önünde değildi. Ama söyledikleri, bakışları ve o sessizlikte paylaştığımız anılar zihnimde canlı kalmıştı. Her adımda gecenin öğrettiklerini düşünüyordum. Hayatın beklenmedik karşılaşmalarla, küçük anlarla ve içsel farkındalıkla şekillendiğini. Kendi hayatımı sorgulamaya devam ettim. Geçmişte yaptığım seçimler, kaçırdığım fırsatlar, pişmanlıklar ve küçük mutluluklar. Hepsi sabah ışığıyla farklı bir anlam kazanıyordu. İnsan, gecenin karanlığında düşündüklerini sabahın ışığında daha net görebiliyordu. Şehir uyanmaya başlamıştı. Martıların çığlıkları, uzak sokaklardan gelen kahve kokusu, hareketlenen insan sesleri. Her şey normal gibi görünüyordu. Ama artık ben aynı kişi değildim. Olağanüstü gece ruhumda bir değişim yaratmıştı. Hayata bakışım farkındalık ve minnettarlıkla dolmuştu. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte bu geceyi unutulmaz kılan şeyleri zihnimde topladım. Her tesadüfi karşılaşma, her itiraf, her sessizlik anı olağanüstü bir deneyim olarak içimde yer etmişti. Ve artık biliyordum ki hayat bazen en sıradan anlarında bile mucizeler saklıyordu. Gecenin sonunda şehir tamamen uyanmış, sokaklar hayatla dolmuştu. Ama içimdeki olağanüstü his hala canlıydı. Gece boyunca yaşadıklarım sıradan bir yürüyüşten çok daha fazlası olmuş, ruhumda kalıcı izler bırakmıştı. Kendi içimde sessiz bir değerlendirme yaptım. Karşılaştığım kişi, paylaştığımız sırlar ve gecenin sessizliği bana bir şey öğretmişti. İnsan, hayatın küçük detaylarını fark ettiğinde sıradan anlar bile olağanüstü olabilir. Gece boyunca yaşanan her an bana hayatın değerini, insanın kendi içsel farkındalığını ve beklenmedik karşılaşmaların gücünü gösterdi. Artık sıradan gibi görünen her şeyin gizli bir mucize taşıyabileceğini biliyordum.
Olağanüstü gece böylece sona erdi. Ama etkisi kalbimde, zihnimde ve ruhumda hala devam ediyordu. Şehir tekrar gündelik ritmine dönmüş, insanlar kendi yaşamlarına devam ediyordu. Ama benim için hayat artık eskisi gibi değildi. Bu gece bana gösterdi ki olağanüstü olan sadece büyük olaylarda değil, sessizlikte, bakışlarda, bir sözde ve en sıradan anlarda bile bulunabilir. Ve ben bu farkındalıkla sabahın ilk ışıklarına adım attım. Olağanüstü gecemin izlerini kalbimde taşıyarak. Daha fazlası için sesli anlatımı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kütüphanemize eklememizi istediğiniz kitabı yorumlarda belirtebilirsiniz.